Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmein. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse Gayb Aleminin Sırları Sırrı adlı sohbetimizin 7. bölümünden devam edeceğiz. Allahu Teala Hazretleri muvaffak eyleye. Gayb aleminin esrarını anlayıp dinleyip gayb alemine iman eden kullardan eyleye. Gayb alemine iman eden kulların kalb ile tasdik, dil ile ikrar edenlerinden eyleye. Sadece dil ile ikrar etmek, kalb ile tasdik etmemek yeterli değildir. İlla dil ile ikrar, kalb ile tasdik edeceksin. Cenneti ve cehennemi, ölümü öldükten sonra dirilmeyi çok çok tefekkür edeceksin. Aksi takdirde Allahu Teala Hazretlerinin rahmetinden uzaklaşırsan. Zaten bu bölümde de Allahul Alem <clears throat> ölümden bahsedeceğiz, ölüm hallerinden bahsedeceğiz, cenazeden bahsedeceğiz. Bakalım Seyyid Muhammed Ali Hazretleri ne buyurmuş? Ondan devam edeceğiz. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri şöyle buyurur. Cenaze namazı kim için kılınır? Cenaze namazını biliyorsunuz, farz-ı kifayedir. Müslümanların cenaze namazları kılınır. Müminlerin cenaze namazı kılınır. Ve niçin kılınır? Bir de cenaze namazı niçin kılınır değil mi? O da var. Her kim ki ölürse ve cenazesinde 40 kişi bulunursa cenaze namazında Allahu Teala onların şehadetiyle ehl-i sünnet vel cemaat şehadet ederse Allahu Teala 40 kişinin şehadetiyle onu ehl-i sünnet vel cemaat kabul eder ve affeder. Ama Müslümansa, müminse affeder. <clears throat> Cenaze namazının kılmanın da bir hikmetini anlatalım sevgili kardeşler. Yani cenaze namazı 10 kırat sevabı vardır. Cenaze namazı kılmanın 10 kırat sevabı vardır. Aslında bir cenazenin üzerine 40 kırat sevap vardır da onu cenaze namazını kılmak, onu işte tabutunu taşımak, onu kabirde gitmek, efendime söyleyeyim toprak atmak, yani 40 kırat sevabı vardır. Ama burada cenaze namazı için efendi kardeş bir kıssa anlatmak istiyorum. Rivayet edilir ki köylünün bir tanesi tarlasını hergederken, sürerken kotanı kırılır.
Kotan demiri kırılır, arkadaş der ki bunu götüreyim kaynatayım. Bir aşağı köye gelir bakar ki cenaze namazı var. Ulan der ki gidelim cenaze namazını kılalım. Ondan sonra şehire varalım. Cenaze namazına dururken sağa sola bakar, der ki ya parlak demir çocuklar görür de götürür. En iyisi ayaklarımın arasına alayım. Ayaklarının arasına demiri alır, cenaze namazını kılar. Sonra şehire gelir, demirciyle anlaşır. Efendi adam der ki git biraz sonra gel. Gider biraz sonra adam gelir der ki ne yaptın kardeş benim kotanımı? Der ki kardeşim senin kotan demirin ateşte ısınmıyor. Ne demek ateşte ısınmıyor? Isınmıyor ki kaynatayım kardeşim, ısınmıyor diyor. Ya diyor sen yapamıyorsun. Götürüyor başkasına, o derken şehirdeki o bölgedeki bütün demircilerden aynı şeyi işitiyor ve adam kavga çıkartmaya başlıyor. Sonuç kadıya kadar geliyorlar. Kadıya diyor ki ben bütün bu esnaftan şikayetçiyim. Benim kotan demirimi kaynatmıyor. Kaynatıp bana vermiyorlar. Kadı da diyor ki efendim niye bu adamın işini görmüyorsunuz? Onlar da diyor ki efendim getirdiği demir ateşte ısınmıyor. Ateş demire tesir etmiyor. Biz ne yapalım? Kadı düşünüyor. Ehli keşif bir zat ki biraz tefekkür ettikten sonra diyor sen yolda gelirken ne yaptın? Efendi diyor ben cenaze namazı kıldım. Demiri ne yaptın? Demiri de diyor çocuklar çalmasın diye ayaklarımın arasına aldım. Elhamdülillah diyor, mevzu anlaşılmıştır. Cenaze namazı kılanı ateş yakmadığı gibi cenaze namazı kılanın yanında bulunan demiri de Allah ateşe yakmıyor. Ateş o demire de tesir etmiyor. Görüyor musun cenaze namazı kılmanın hikmetini? Adam cenaze namazı orada kılınıyor, umrunda değil. Kılacaksın kardeşim. Dursun Baba'ya sordular ki Medine, Mekke-i Mükerreme'de baba her gün 3 tane 5 tane cenaze namazı kılıyoruz. Bunlar Müslüman mı Yahudi mi bilmiyoruz. Babam buyurdu ki tabuttakini görüyor musun? Görmüyorum. O zaman kıl. Görüyorsan kılma dedi. Şimdi oraya da geleceğiz tabi. Müsella taşına kimler yatar? Sevgili kardeşler, biz Düzce'deki müsella taşına o yörede bir adam ölmüştü. Dediler ki işte koca camide cenaze namazı var. Kalabalık da bir şeydi. Biz de namaza intikal ettik bu sevap kazanmak amacıyla tabi. Namazda Allahu Teala bizim gözümüzü açtı. Perdeyi kaldırdı. Baktım ki tabutun içinde timsah yatıyor. Ya timsahın namazı kılınır mı? Sordum, soruşturdum, mafya babasıymış Kazaklardan. Saffet Kazak'ın efendime söyleyeyim bennem neymiş? Kazak Saffet'in işte mafya onların kısımlarındanmış. Ya 95-96'da bu olan bu olay. Nasıl şimdi kılacağım? Yine Erzurum Muratpaşa mahallesinde çok iyi bilinen bir adam Muratpaşa Camii'de namazı kılınıyor. Ben tanıyorum, ismini de vermek istemiyorum.
Adam hacıydı da sabah erkenden de kalkardı, ona da şahidim. Ben çocukken simit satarken o sabah namazında kahvelerde simit satarken o adam her sabah namazdan çıkar gelir Bingöl kahvesinde çayını içer işine giderdi. Öyle de bir adamıdır. Yani namazı da bilirdim ama tabi namazını kılacağız Allahu Ekber dediler. Tabi el kaldırdık. Allahu Teala perdemi açtı ki tabutta camış yatır. Şimdi gel camışın cenaze namazını kıl. Ne olacak? Mandanın namazı mı kılınır ya? Peki buna bir delil var mıdır? Var. Tövbe suresi 84. ayet. Onların cenazelerine varma, namazlarını kılma, kabirlerinin başında durma. Niye onlar fasık olarak öldüler? Ayet. Onlar öldüğü zaman cenazelerinin başında durmak, namazlarını kılma, kabirlerine varma, taziyelerinde bulunma. Ya açık açık ayet 80, Tövbe suresi 84'ü açın okuyun. Onlar fasık olarak öldüler diyor ya. Nasıl olacak şimdi? Ehli hal olursan, görürsen, ehli kal olursansa kılacaksan kardeşim. Evet, sen ölülere duyuramazsın. Hayvanların namazını kılamazsın. Bak Seyyid Muhammed Ali Hazretleri diyor, ölülere duyuramazsın. Kimdir ölüler? Sümmün, bükmün, umyun. Onlar kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler. Yani gözleri manayı görmez, kulakları manayı işitmez, dilleri mükemmel mana gönülden gönüle konuşamaz. Fehum la yarcun, onlara haktan bir şey anlatamazsın, bir şey işittiremezsin. Onlar haktan bir şey anlamazlar zaten. Evet. Sen onlara ölüdür diyemezsin. Şimdi burada bir de şunlar vardır. Ölüler vardır. Allah yolunda ölenleri ölü diyemezsin. Burayı da anlatacağız kardeşim. Hepsini de bir kefeye koymayacağız. Şimdi adam dedi ki Beyazid-i Bestami Hazretlerine, efendi dedi sen imanlı mı ölürsen imansız mı? Yahudinin bir tanesi. O da dedi ki yarın gel sana söyleyeyim. Bu camiye yarın öyle de gel sana söyleyeyim. Öyle de bir gittiler bir de ne görsün? Beyazid-i Bestami ölmüş. Beyazid-i Bestami'yi sordu, dediler ki işte tabutta yatıyor. Gitti tabutu vurdu tık tık. Ey Beyazıt, hani söz verdin imanlı mıydın imansız mı sen bana haber vereceksin. Beyazid-i Bestami tabuttan seslendi. Elhamdülillah iman ile öldüm. Evet. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhi vefat ettiği zaman tabutunu koydular müsalla taşına. Mübarek de yamaçta bir çoban ile sohbet ediyor. Çoban diyor ki efendi diyor ben hiç ömrümde bu kadar kalabalık bir cemaat görmedim. Kim öldü? Hasan-ı Basri de diyor ki ona ben o öleni tanıyorum diyor. Kimdir diyor ki ona Hasan-ı Basri derler. Kendisi. Nasıl bir hikmettir?
Esrar-ı hudadır, diriler diri. Biz aşığız, biz ölmeyiz, çürüyüp toprak olmayız, karanlıkta kalmayız. Bize leyl-u nehar olmaz ya. Afaktan enfüse göçtüğün zaman sana gece gündüz mü olur? Hani şöyle bilim adamları diyor ya, kainatın ötesinde bir kara delik var. Kara deliğin ötesi nedir? Kara deliğin ötesi aydınlıktır. Zaman ve mekandan meftun bir yerdir. Afaktan enfüse işte oradan geçilir. Geçtim mi enfüse bitti. Her taraf güllük gülistanlık. Daha gözüne karanlık olmaz. Sana leyl-u nehar olmaz. Gece gündüz olmaz. Her tarafın ışık, aydınlık. Sen onlara ölü diyemezsin kardeşim. Onlar diridirler. Allah yolunda ölenlere, şehitlere. Bizim Erzurum'da Kars Kapı şehitliği vardır sevgili kardeşlerim. Ziyaret etmenizi isterim. Biz bir ara kabirleri ziyaret için her akşam çıkardık. Asri mezarlığı gider, tefekkür ederdik. Orada ziyaret eder, geceleri bayağı bir otururduk. Bunu Yapağı Baba da çok iyi bilir bizim kardeşimiz. Efendime söyleyeyim çünkü bir iki sefer de ondan gittik. Devamlı giderdim ben. Bir gün efendime söyleyeyim şehitliğe gidiyordum. Allah-u Teala onları okurken her zaman görüyordum ama o gün neyse böyle bir acayip bir hal oldu. Şehit kimisi omuzunda mermi taşır, kimisi efendime söyleyeyim silahından nöbet tutur, kimisi efendim bir şeyler yapır. Hiç sanki ölmemişler, diriler. O öldükleri zaman ne işle meşgulse o işlerle devam edirler. Şehitleri gayet seyredirdim. Öldüklerinden haberleri yok. Allah yolunda ölenler ölü demeyiniz diyor ya işte, evet ölü değiller. Ha diğer tarafta Uhud Savaşı'nda işte o cesetleri topladı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuyuya doldurduğu zaman şimdi dedi, Bedir Savaşı'nda da olabilir, belki savaşları karıştırmış olabilirim ama yani söz şu ki kuyuya doldurduğu zaman şimdi dedi söyleyin bakalım siz mi haklısınız ben mi haklıyım? Oradakiler dedi ya Resulullah ölülerle mi konuşuyorsun? Resulullah Efendimiz onlar şu anda beni sizden daha iyi işitirler dedi. Ama öldüler. Mert gittiler. Şimdi bunları bir kefeye koyamazdık kardeşim. Basiret sahibi olmazsan, kör olursan, rivayet edilir ki Ebu Suud Efendi efendime söyleyeyim yeni Şeyhülislam olduğu zaman Sümbül Sinan Hazretleri de Koca Mustafa Paşa camide bir gün neyse karşılaşmışlar. Fatih Camisi'nin orada biraz konuşmuşlar. Tasavvuf ehlini hakir görmüş. O zaman Ebu Suud Efendi ya işte sen ölsen seni kim kaldıracak cenaze namazını demiş. Sümbül Sinan Hazretleri demiş ki beni bir papaz kıldırır cenaze namazımı, sana ne? Benim cenaze namazımı bir papaz kıldırır, sana ne demiş.
Ve vefat edeceği zaman talebelerini toplamış, demiş ki arkadaşlar ben bu gece vefat edeceğim. Benim yarın öğleden namazımı Fatih Camisi'nde kaldırınız. Fakat beni oraya koyduktan sonra hiç sahip olmayınız. Cenaze namazımı kılındıktan sonra gelip benim tabutuma sahip olunuz. Ve nitekim vasiyet yerini bulur. Efendime söyleyeyim, getirir Fatih Camisi'nin müsallasına koyarlar. Gariban gibiymiş. Ebu Suud Efendi de orada namaz kıldıracak. Zira o gün için kadın bir cenazesi varmış. Saraydan bir kadın cenazesi vefat etmiş. O kadına efendime söyleyeyim kaldıracaklarmış. Ebu Suud Efendi de namaz kıldıracak Şeyhülislam olarak. Diyorlar ki işte bu da bir gariban, bunun da namazını kıldır. Peki diyor. Nitekim cenaze namazını önce erkek namazını kıldırıyorlar. Sonra kadının o arada namaz biter bitmez hemen bütün talebeleri hücum ediyor. Hücum ediyor ve tabutu kaldırırken soruyor, bu kim idi gariban falan dediniz ama bu Sümbül Sinan'ıydı diyor. O zaman Ebu Suud Efendi dizlerinin üzerine çöküp ağlıyor. Eyvah diyor. Bana demişti ki sana ne oluyor? Benim cenaze namazımı bir papaz kıldırır. Yani boynunda haçı olan birisi hala ehli iman etmemiş. Ondan sonra Ebu Suud Efendi tasavvufa girer. Ya ondan sonra tasavvufa girer. Yoksa boynundaki haçı neyle çıkartacak? Hangi güç ondan çıkartacak? Alimlik kibrini. Alimlerin en büyük, en büyük kötü ruh ahlakı kibirdir. Kibrini kırdığın zaman çift kanat olur. İşte bunu biliyorsun, Muhammed Halid-i Bağdadi Abdullah Dehlevi'nin tuvaletini temizlerken sakalını eğildi, temizlemeye kaldırdı. İşte efendime söyleyeyim Akşemseddin köpeklerle yemek yemeye isterken kibrini kırınca sesledi. Mahmud Hüdayi rahmetullahi aleyh kibri kırılsın diye ciğer sattırdılar değil mi? Ya kırar abi, hiç affetmez. Evet, hepsini bir kefeye koyamıyoruz. Hayvan ölenler de var. Yine İmam Gazali'ye dediler sen nasıl öleceksin? Dedi ben öldüğüm zaman benim kabristanıma bir delik açık bırakın. Bir gün sonra gelin o delikten içeriye bakın. Eğer yüzüm kıbleden dönmüşse imansız ölmüşem. Dönmemişsem imanlı ölmüşem. Demek ki ne yapıyor? İmanlı ölen kişinin yüzü kıblede kalır. Gerisini döner. Bu sabittir yani gerçektir. Bir rivayet edilir ki çocuğun bir tanesi hocasından izin aldı. Başka büyük ilimler okumak için başka hocalara gitti. Ve nitekim geldi bir şehirde bir şeyhin dergahında ona yıllarca hizmet etti. Geri döndüğünde kabristana geldi, bir de ne görsün? Kabristandaki çoğu insanın yüzü kıbleden dönmüş. Hocasına geldi, dedi ki ilk hocasına, hocam dedi ben giderken bizim köyde Müslümanlar diye bu kabristanda Fatiha okuyordum. Görüyorum ki bunların yüzü kıbleden dönmüş.
Bizim köyümüz gayrimüslim köy değil ki, niye böyle olmuş? Evladım demiş, bu gördüklerini kimseye söyleme. Ehli sünnet vel cemaat yaşamayıp, ehli sünnet vel cemaat gibi görünüp de ölenlerin yüzleri böyle olur. Yani münafıkların hali böyle olur. Evet, hepsini bir keseye koyamazsın değil mi? Allah yolunda ölenler var, diriler. Bir de böyle hayvan siretinde ölenler var. Hangi sirette yaşarsan o sirette ölürsen, o sirette dirilirsen de bu da var. Yani bunların hepsi ayrı ayrı bir konu ama uzatmaya lüzum yok. Kısadan söylemek lazım. Kitaba iman, gaybe iman, Resul'e iman, Allahu Teala buyurur ki. Kitaba iman ettim mi? Demin söyledik. Gaybe iman ettim mi? Ahirete, öldükten sonra dirilmeye, hayrin ve şerrin Allah'tan geldiğine, kadere, değil mi? Bunlara iman ettin mi? İşte senin halin güzel olur. Allahu Teala buyuruyor. Araf suresi 179'da andolsun ki cinden ve insten çoklarını cehennem için yarattık. Şimdi cinlerin ve insanların çoğunu cehennem için yarattık diyor Allahu Teala Hazretleri. Burada Hazreti Adem'in bir hadisesi var. Allahu Teala Hazreti Adem'e dedi ki ey Adem, kuşağını aç, neslin tökül. O da kuşağını açtı, kuşağından 1000 kişi düştü. Neslinden, Hazreti Adem'in neslinden 1000 kişi yere düştü. Tabi bu kuşağında ne vardı? Kuşaktaki mana neyi delalet eder? Mecaz anlamda mı kullanılır? Oraları detaylı anlatmaya lüzum yoktur. 1000 kişi düştü. Dedi ki ya Adem, bunları cennete ve cehenneme koy. Hazreti Adem dedi kaçını cennete göndereyim ya Resulullah, ya Rabbi kaçını cennete göndereyim ya Rabbi kaçını cehenneme? Dedi ki ya Adem, birini cennete, 999'unu cehenneme. Hazreti Adem de öyle. Binde bir kişi cennete girer derler ya, işte bu esrar burada gizli. Evet, onların kalpleri vardır ki onlar ile anlayamazlar. Onların gözleri vardır ki onlar ile göremezler. Kalp vardır. Kalp çeşitlerini saymıştık da ölü kalpler vardır. Kararmış kalpler vardır, taşlaşmış kalpler vardır, ters dönmüş kalpler vardır yani. Diri kalp, zakir kalp olacak ki biline. Ha, onlarla göremezler, işitemezler. Ölü kalp nasıl görsün, işitsin? Kararmış kalp nasıl görsün, işitsin? O kulakları vardır, duymazlar. Nasıl duysun? Mesela örnek verelim. Eğer bunlar böyle, bunun tam zıttı, kalbi açık, gözü açık, kelamı açık, kulağı açık birisi ise bunlar var mıdır? Var. Mesela Hazreti Ömer hutbe okurken baktı. Mana gözüyle gördü. Saraya dedi ki saraya, dağa, cebele, orduyu dağa çek dedi.
Medine ve 40 günlük yol Mısır tarafı. 40 günlük yoldan onu gördü. Kim gösterdi? Allah. Neyle gösterdi? El-Basir ismiyle. Ona dedi ki Sarıya dağa çek. Neyle söyledi? El-Kelam ismiyle. Sarıya neyle duydu? Es-Semi ismiyle. Eğer bir insanda basir, kelam, semi yoksa gönülden gönüle açılmamışsa sıfat tecelliyatları, yani mütmain olmamışsa o insan sümmün, bükmün, ümmün, kördür, sağırdır, dilsizdir. Onların kalpleri vardır, ölüdür. Gözleri, kulakları, efendime söyleyeyim dilleri mühürlüdür, konuşamazlar. Kulakları vardır, işitmezler. Onlar hayvanlar gibidir. Belhum edellu. Onlar yolda hayvanlar gibidir. Peki bunların en belirgin özelliği kimdir? Yolda hayvanlar gibi namaz kılmayanlar. Yerler, içerler, bir karınları vardır, doymak bilmez. İşte onlar yolda hayvanlar gibidirler. İşte gafil olan yolda hayvanlar gibidir. Belki de onlardan daha aşağıdırlar. Hayvandan da aşağıdır. Çünkü hayvanda nefis var, akıl yoktur. İşte gaflet ehli olan bunlardır. İşte gafil olanlar onlardır. Araf suresi 179'da gayet açık ve net. Yani emmare, levvame, mülhimede siretini bulacaksın kardeşim. Mütmeinnede sıfat tecelliyatına ereceksin ki belhum edellu, yolda hayvanlar gibi sıratından kurtarasın kardeş. O hayvanlar cümlesinden kurtalasın. Sıfat bulacaksan, sıfat. Avamlıktan kurtaracaksan, has olacaksan. Yine Bakara suresi 154. ayette ve sakın Allah yolunda öldürülenlere, yani ölüler demeyin. Allah yolunda ölenlere, öldürülenlere, şehitlere ölüler demeyin. Evliyaya, alim ulemaya öldü demeyin. Onlar manaya göçtü deyin. Dünyasını değişti deyin. Zaten Evliyaullah bir odadan bir odaya geçer gibi olur. Öyle Evliyaullah vardır ki bazen ölümleri kendi elindedir. Kanuni Sultan Süleyman, Süleyman Çelebi'yi ziyarete gider. Süleyman Çelebi de Haliç'in kenarında böyle rampada bir yerde oturuyormuş mübarek. Talebelerine demiş ne oluyor o sahilde? Demişler ki Kanuni Sultan Süleyman padişahımız gelir efendim. Gidin karşılayın demiş. Herkes gitmiş, bir talebesi yanında kalmış. Mübarek herkes aşağı yenince şöyle demiş. O Süleyman gelir, bu Süleyman gider. Kafasına çekmiş cübbesini. Kanuni Sultan Süleyman gelmiş. Şeyh uyuyor mu? Yok efendim demiş. Demin ayıktı. Ne oldu? Dedi ki o Süleyman gelir, bu Süleyman gider. Kanuni Sultan Süleyman anlamış. Hemen elini vurmuş, bakmış ki mübarek manaya göçmüş. Bu öldü mü şimdi?
Ölmedi. Kaç evliyaullah biliriz. Taharet aldırırken edep yerine elini tutmuş adamın. Bırak değme diye. Kaç evliya kıssasından biliriz değil mi? Ölmediklerini bildirir. Mesela Terzi Baba Erzurum'da vefat etmiş. Rivayet edilir ki. Teneşirde adam yıkılmış. Yahu demiş arkadaş sen nerede Terzi Baba değiller hele bir vücudun bile temizlememişsin. Mübarek teneşirden birden kalkmış. Demiş ki ben yıllardır içimi temizlemeye çalışırım. Gurbet gurbet dolaşırım demiş. Dışıma sıra gelmedi. Anda ölmürüm demiş. Kalkmış gitmiş Erzincan'a. Evet Erzurum'dan kalkmış. Yani şöyle Teneşir'den kalkmış gitmiş Erzincan'a. Bir müddet daha orada yaşamış ve manaya göçmüş. Yani rivayet edilir ki Nesrettin Hoca rahmetullahi aleyh de tabuda koymuşlar, getirirlermiş. Orada köprü varmış. Aşağı köprü, yukarı köprü. Lan demişler aşağı köprüden mi götürsek, yukarı köprüden mi kabristana götürsek? Yani böyle konuşurken millet mübarek tabuttan seslenmiş. Ben sağlığımda şu köprüden gidirdim demiş. Yani evliyaya bunlar kolay şeyler kardeşim. Evliya olmazsan zor gelir sana kardeş. Bilmişsen, bilmediğin bir şey sana zor gelir. Anlamıyorsan. Oysa hal ehli olsan, hey yavrum hey, onlar bedenlerinden çıkar gider gezerler. Ruhlarıyla gezerler, cenneti gezerler, cehennemi gezerler, bahçe bağı gezerler, Ravzayı gezerler, Kabe'yi gezerler. Sende ruh yoksa buna akıl yürütemezsin. Senin aklın cüzidir, külli değil ki ala. Aklı maaşsın, aklı maaşsan, aklı maaş olan, aklı mad olan, aklı kemaleti nasıl anlasın kardeş? Değil mi? Evet. Allah yolunda ölenlere ölü demeyiniz, onlar diridirler. Sevgili kardeşlerim, <clears throat> yine Resulullah Efendimiz münafıkların namazı kılınmaz buyurdu. Hüzeyfe radıyallahu anh'a listeyi vermişti. O Hazreti Ömer onu kollardı. O kimsenin namazına giderse giderdi, gitmezse onda gitmezdi. Bir gün bir adam öldü. Hüzeyfe onun namazını gidip kılmadı. Hazreti Ömer gitti. Bu da mı dedi onlardan ya Hüzeyfe? Vallahi ben bunu iyi adam bilirdim. Hüzeyfe radıyallahu anh'a evet bu da onlardan dedi. Bak bak münafıklık ne kadar gizli. Hazreti Ömer ağladı. Vallahi söylemezsen buradan şuraya gitmem. Ben de ismim o listede var mı? Çok rica etti ve nitekim yoktur Ömer deyince sevindi.
Evet, yine bakalım ayet-i celilede Bakara suresi 8-9. ayette insanlardan öyleleri de vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Halbuki sırf kendilerini aldatırlar da farkında varamazlar. Sevgili kardeşler, Kâb bin Ümeyr radıyallahu anh'a hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölüm emri çıkarttı. Ölüm emri çıkarttı. Yahudiler geldi dediler ki ya Ümeyr, münafıklar daha doğrusu geldi dediler. Ya Ümeyr dediler, sen de bizim gibi Müslümanlık de, seni affetsinler, bildiğin gibi yaşa. Kâb bin Ümeyr delikanlılığa bak. Dedi ki ben ya ölürüm delikanlıca ya da sizin gibi münafıklık yapıp yaşayamam. Bir müddet sonra düşündü, bir beyit yazdı. Kaside-i Bürde'yi yazdı. Gitti arkadaşına kapısını çaldı, dedi ki ben dedi Müslüman olacağım. Beni Resulullah'a çıkart. O da sevindi, aldı götürdü. Resulullah size ölüm emri vermişti. Resulullah Efendimiz'e beyan eyledi, gelsin dedi. Kâb bin Ümeyr de o şiiri okuyarak Mescid-i Nebevi'den içeriye girdi. Kaside-i Bürde'yi Resulullah Efendimiz cübbesini çıkartıp onun altına serdi. Görüyor musun delikanlılığı? Görüyor musun öbür münafıkları? Onlar dediler ki biz gibi inandık de, ölümden kurtar. Ne olacak? Bizim gibi yaşa, münafık olacaksın. İnandık dedikleri halde inanmıyorlar kalpten yani. Münafıklığın alametleri var değil mi? Şimdi oraya girersek işi uzatır ama bunu söylemek istiyorum kardeşim. Ahiret gününe inandık dedikleri halde Allah'a ve müminlere karşı yalan söylediler, aldatmaya çalıştılar. Oysa sırf kendilerini aldattılar da farkında varamadılar. Çünkü Hüzeyfe'ye liste verilmişti. Kendilerini de aldattılar. Allah Resulü onları bilirdi. Allah Celle Celaluhu da bilirdi. Sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip eylerse sohbeti burada bitirmek istiyoruz. Allahu Teala nasip ederse yine devam edeceğiz gayb aleminin sırlarına. Allahu Teala anlayıp dinleyip amel edenlerden eyleye. Allahu Teala cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk nasip eyleye. Geçmişlerimizin ruhu için, pir-i piran için, hasreten Allah rızası için El Fatiha messelavat.